İstanbul tarih boyunca her daim Marmara'nın altındaki ejderhanın nefesini ensesinde hissetti. Doğu Roma ve Osmanlı'nın tanık olduğu depremler şehrin hafızasında derin izler bıraktı. İstanbul'u etkileyen tarihsel depremlere baktığımızda ise kayıtların 358 yılıyla başladığı gözüküyor. 447 yılında İzmit'i yerle bir eden büyük bir deprem İstanbul'daki birçok yapıya da ağır hasar verdi. Depremden ruhen de etkilenen İmparator II. Theodosius dua etmek için tören alaylarında taçsız ve yalın ayak yürüdü. Bu depremin surlara da zarar vermesiyle birlikte İstanbul, Hun hükümdarı Atilla'nın yakındaki ordularına karşı savunmasız kaldı. 6. yüzyılın ortalarında ise şehir yeniden güçlü depremlerle sarsıldı. Bunlardan en şiddetlisi 557 yılında gerçekleşti. Deprem sonucunda Ayasofya'nın kubbesinde çatlama ve çökme oluştu. Tarihi kayıtlara göre bir diğer büyük deprem Ekim 740'ta Doğu Marmara Denizi'nde gerçekleşti. Deprem nedeniyle İmparator 3. Leo şehir duvarlarının yeniden inşası için özel bir vergi topladı. 10. yüzyılın sonunda başlayan ve 11. yüzyılın başlarına kadar devam eden süreçte İstanbul büyük depremlerle sarsılmaya devam etti. Şehirde açlıkla beraber salgınlar baş gösterdi. İstanbul en büyük felaketini ise 1509'da Küçük Kıyamet olarak adlandırılan depremle yaşadı. Deprem fırtınası artçılarıyla birlikte 45 gün devam etti. İstanbul'daki birçok ev, cami ve mescit yıkıldı. Edirnekapı ile Yedikule arasındaki surlar, Topkapı Sarayı'nın bir kısmı, Ayasofya, Fatih ve Bayezid camileri gibi sembol yapılar da depremden etkilendi. Deprem sonrası İstanbul'un alçak zeminlerinde tsunami nedeniyle deniz baskını yaşandı. Sultan II. Bayezid şehrin yeniden inşasını hızlandırmak için özel vergi sistemi getirdi. 1766'da ise Marmara'da iki büyük deprem peş peşe gerçekleşti. İlk depremi atlatan birçok yapı ikinci depremle birlikte yıkıldı. Depremde bazı yerlerde az yıkım gerçekleşirken sur içindeki yapılar hemen hemen tümüyle zarar gördü. Bugün İstanbul, tarihsel deprem sürekliliğinin de gösterdiği üzere yeniden kendi felaketiyle karşı karşıya bulunuyor. Marmara'daki ejderhanın uyanmasını bekleyen şehir, yoğun nüfus, sanayileşme ve projelerle giderek kabına sığmayan bir şehir haline dönüşüyor. Bu nedenle beklenen deprem sadece İstanbul'u değil, tüm Türkiye'yi derinden etkileyecek.